Arkadaşlar Asya ehliyet alacakmış. Biz de ona bir araba aldık. Şimdi ona direksiyon dersleri veriyoruz. Bakalım beceriyor mu? Asya şu ilerideki ağacın etrafından dön, yanımıza gel. Hadi bakalım. Şu ilerideki ağacın etrafından. Hadi bakalım.
Arkadaşlar gidiyorlar. Baba. Baba.
Bravo. Ah tamam. Bize de çarpmadığına göre. Bize de çarpmadığına göre tamam. Sana ehliyet vereceğiz galiba. Hak ettin.